Denizli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri halkın sağlığını korumak amacıyla özellikle tüketim maddelerine yönelik denetimlerini arttırarak devam ediyor. Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde de denetimlere başlayan Denizli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri pazar yeri dışında hayvan satışı yapılmasını önlerken öte yandan da vatandaşın şikayetlerine yönelik çözüm üretiyor.
Çayına kahvesine kadar titizlikle hizmet veren kişiler bunlar.
Canlı hayvan pazarını denetleyen Denizli Belediyesi Zabıta Müdürü Emin Akbulut, pazarda özellikle çevre temizliğine dikkat ettiklerinin altını çizdi.
Traktörleri yıkıyorlar bunları tarlalara.
Tabii abi ya.
Değil mi?